Kidolog, bilinçli ebeveynler, mutlu nesiller.
Herkese tekrardan merhabalar. Sevgili Cemre, merhaba, nasılsın?
Merhaba Hatice, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim Cemre, ben de iyiyim. Nasıl geçti günün? Keyfin yerinde mi?
Evet, keyfim yine çok yerinde. Seni gördüm, keyfim bir tık daha yerine geldi zaten ama günüm de çok güzel geçti. Online seanslarım, yüz yüze seanslarım, oyun terapilerim bol bol e, yine oyunlu, gelişimli bir gündü. O yüzden çok iyi hissediyorum kendimi. Sen nasılsın? Günün nasıl geçti?
Ee, benim de Cemre çok keyifli bir günüm geçti. Online seanslarım yoğundu bugün. Ee, yoğun bir gündü benim için ve gerçekten keyif aldığım bir gündü. Ee, her şey yolunda. O halde Cemre, ailelerimizi yine bekletmeden artık dokuzuncu ayımıza geçelim.
Harika. Geçelim.
dokuzuncu ayında bebeğimizin gelişimine yine birlikte bakalım ve ailelerimizi bilgilendirelim. Bebeğimiz dokuz aylık oldu. Yalnız çok hızlı büyüyor. Bebeğimiz artık evet bir yaşına yaklaşıyor.
Değil mi?
Gerçekten heyecanlı bir süreç.
Evet, çok heyecanlı.
Evet. E, dokuzuncu ayda bebeğimizin yine motor becerilerine bakalım. Motor becerileri bebeğimizin nasıl olmalı?
E, bu ayda bebeklerin artık vücut pozisyonları çok e, çabuk ve esnek şekilde değişebilir. Yani emeklerken birdenbire durup oturabilir. E, veya bir anda bir oyuncağa uzanmak isteyebilir ve e, vücudunu oraya doğru döndürebilir. E, o e, durumdan dolayı çok kıymetli aslında bu tam dokuz ay dediğimiz süreç. E, yavaş yavaş ayağa kalkmalar, yürüme denemeleri başlayabilir. E, ayağa kalktığında dengesini kurmak için yerlere tutunabilir. Yani e, mobilyalar yine olabilir, koltuk kenarları olabilir. Aman e, tehlikeyi de yani tehlikeli olabilecek yerlerden de uzak tutmakta fayda var. Bu sivri köşelerden bahsediyorum. E, bebeğin ellerinden tutup yine e, odada birlikte yürüyebilirsiniz sevgili aileler. E, böylelikle hem iki ayağı üstünde olacak şekilde yürüme denemelerine de alışmış olacaktır ve kolaylaşmış olacaktır. Yalnız evin içerisindeyken bilmiyorum Hatice sen ne düşünüyorsun ama ben bebeğin ayakkabı giymemesi taraftarıyım. Yani bebeğin ayağı e, gerekirse hatta e, çoraplı ya da çorapsız. Yani çorapsız da olursa e, çok bence güzel de olur. Hem o kasların hem o tendonların gelişmesi için de bence e, çok büyük bir ayrıcalık sağlayacaktır. E, yine bebek e, artık e, iki parmağının arasında bu sefer hani daha küçük boyuttaki objeler şu iki parmakların arasında hani e, şu şekilde gösterelim. Yine oyuncakları tutabilir, yemekleri tutmaya başlayacaktır. İki elinde artık e, çok daha iyi koordineli, e, çok daha iyi koordine edebilir hale gelecektir dokuzuncu ayda. E, her bebeğin e, motor becerileri, aslında tüm becerileri birbirinden farklı gelişir. Yani e, her çocuk aslında parmak izi gibidir ve her çocuğun gelişimi de kendine özeldir aslına bakarsak. E, bazı bebekler bir gelişim evresini çok kısa zamanda tamamlayabilir E, ama bazı bebekler de o evreyi atlayıp diye, direkt bir üst seviyeye de geçebilir. Yani aslında burada biraz da e, bazı şeylerden evet endişelenebiliriz ama hani sorduktan sonra ya da o gelişim takibi yapıldıktan sonra içleri rahatlayacaktır ebeveynlerin diye düşünüyorum Hatice. Sen neler eklemek istersin?
Evet, söylediklerine paralel olarak şunu eklemek istiyorum. Öncelikle evin içerisindeki çıplak ayaklı yürüme konusuna ben de değinmek istiyorum ve benim de çok kıymetli bulduğum bir konuya değindi. Evet sevgili ebeveynler, evinizin ısısı bebek için uygunsa, bebeğin ısısı için uygunsa mümkünse ben çorap giydirilmemesini tercih ediyorum. Çünkü duyu gelişimini çok önemsiyorum. Duyu gelişimi de zihinsel gelişimle paralel birlikte ilerler. Çünkü duyu gelişimi demek sinir sistemi demek. Bebek halıya da çıplak ayakla dokunacak, parkeye de, farklı tüm yüzeylere çıplak ayakla dokunacak ve ayak altı, avuçlarının içi, duyu gelişimi için çok kıymetli yerler. Yani bebeğinizin duyuları doğal yoldan gelişmiş olacak. Bunu ben de önemsiyorum. Burada Cemre şuna değinmek istiyorum. Ailelerden bu sorular geliyor.
Hı hı.
Hocam e, henüz e, ayaklanmadı, henüz herhangi bir şey yapmıyor, kalkmıyor, işte henüz emeklemiyor, bir problem mi var?
Hı hı.
Böyle durumlarda evet her çocuk tabii ki bireysel, kendine özel ilerleme süreçleri farklı. Fakat biz burada gelişim testlerimizdeki belli kriterleri, gelişim testlerinde bilim insanlarımız belli kriterleri koymuş ki aileler hangi durumda bir uzmana başvurmalı, hangi durumda destek almalı, hangi durum normal bunu bilsinler. Bu nedenle bu kriterlerden biraz bahsetmek istiyorum.
Kesinlikle.
dokuzuncu ayda beklediğimiz, bebeğin tam olarak yapmasını istediğimiz şey, emeklemek bizim için gelişimsel süreçte bir problem var ya da yok diyebileceğimiz bir kriter değil. Öncelikle bunu belirtelim.
Hı hı.
Dediğim gibi bazı bebek belki ayaklanmaya başlamıştır. Ama yaşına uygun bir şekilde, ayına bulunduğu, içinde bulunduğu aya uygun bir şekilde beklediğimiz gelişim basamağı bebek bu ayda şunu yapmalıdır. Oturur, çok rahat oturur, desteksiz ve siz onu bir koltuğun kenarına bıraktığınızda ya da bir mobilyanın kenarına bıraktığınızda iki eliyle mobilyadan tutup ayakta bekleyebilir. Bu beklemenin süresi çok uzun olmayacaktır. Hemen böyle bir poposunun üstüne düşecektir. Bizim beklediğimiz sadece kendisi tutunarak ayakta bekleyebilmesi. Şu anki aşama bu. Bunun dışında tabii ki sizin bebeğiniz gelişimsel olarak desteklemişsinizdir. Birlikte gerçekten bizim önerilerimizi gerçekleştirmişsinizdir. Bebeğiniz ayaklanmaya başlayabilir. Belki koltuklardan tutunup sıralama yapmaya başlayabilir. Ama genel anlamıyla bizim şu anki beklentimiz budur. Ee, o rahat bir şekilde oturabilmesi ve koltuklardan, mobilyalardan tutunarak ayakta kalabilmesidir.
Ee, evet Cemre, bir konuya daha değinmek istiyorum. Bu aylarda artık ailelerde bebek yavaş yavaş beden kontrolünü sağladığı için yürüteç kullanımı başlıyor. Bu yürüteç kullanımı da bizim istemediğimiz bir durum. Çünkü yine bilimsel çalışmalarla ben bunu öne sürmek istiyorum. Yapılan bilimsel çalışmalar yürüteç kullanımının bebeğin aslında yürümesine destek olmadığı, bebeğin tam aksine kaslarına zarar verdiği ve ev içi kazalarının da bu nedenle yaşandığını öne sürmekte. Yürütece gerek duymuyorum. Hatta Cemre, benim kendi uzmanlık görüşüm. Yürüteç dışında bu adımlama araçları, aparatları da var. Onu öneriyor kimi uzmanlar. Ben açıkçası onu da önermiyorum. Şu nedenle önermiyorum. Ben hep doğal süreçte e, bebeği desteklemekten yanayım. Biraz işlerin doğal sürece bırakılmasından yanayım. Neden acelemiz var? Bebek neden ayından önce yürüsün ya da bir şeyler yapsın istiyoruz? Biz yeterli desteği sunalım, çok iyi bir gözlemci olalım ve doğal sürece bırakalım istiyorum. Bebeğimiz zamanı geldiğinde, o olgunlaşma dediğimiz o çok kıymetli süreç yaşandığında kendiliğinden bu evreye geçsin istiyorum. Benim kendi uzmanlık görüşüm budur Cemre.
Evet Hatice, ben de sana tam olarak katılıyorum. Ee, her gün, her gelişim dönemi aslında biraz da doğalında yaşanmalı taraftarıyım ben de. Ve bu doğalında yaşanırken de e, sadece hani bebeği bırakıp beklemeyeceğiz tabii ki. Fırsatlar da sunacağız. E, oyunlarla, e, belli etkinliklerle bunları destekleyeceğiz tabii ki. Ev içi aktivitelerle ya da dışarıda aktivitelerle. E, kesinlikle yürüteç, e, yürüme aparatı gibi durumlara ben de karşıyım ve e, çoğu zaman geliştirmesini beklediğimiz bir materyal olarak görünse bile e, geciktiren durumlara da sevk edebiliyor bebekleri. O yüzden ben de e, çok fazla kullanılması taraftarı değilim açıkçası. Çok güzel bir şeye değindin.
İnce motor becerilerinde ise e, şunlar önemli Cemre, ona da değinelim. Kaba motor becerilerine genellikle az önce değindim. İnce motor becerilerinde ise bizim bebekten dokuzuncu ayda beklediğimiz iki ele e, nesne almıştı, oyuncakları almıştı. Bir önceki ayda söylemiştik. Yani bir elinde tutup diğerinde tutamıyorsa burada bir uzman desteği, bir danışmanlık önemli demiştik. İki elinde de tutmalıydı. Artık rahatlıkla elden ele geçirme bekleriz. Bu çok önemli bir gelişim basamağı. Bebeğe bir oyuncak verin, eline alsın ve tekrar bir tane daha verin. Bu elindekini buna rahatlıkla geçirebilmelidir. Bu ayda bu çok önemlidir. Ve yine kavrama becerisi gelişmiştir. Artık küçük parmaklarını ellerinden ziyade artık e, parmaklarını daha ince detayına kadar kullanmaya başlamıştır. Çünkü artık kendini besleyebiliyor. Çünkü artık ek gıdaya da geçildi biliyorsun. Kendini de besleyebildiği için küçük nesneleri alır, çeker, uzanır. Çok iyi kavrama becerisine sahiptir diyelim.
Evet, harikasın. Yine çok kıymetli bilgiler paylaştın. Teşekkür ederim Hatice. O zaman geçelim mi bilişsel gelişime?
Bakalım dokuzuncu ayda neler oluyor?
Geçelim. Evet, geçelim Cemre. Bilişsel gelişimde de yine çok kıymetli bulduğum bebeğin artık e, tam anlamıyla ebeveyninin desteklemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü artık dış dünyayı çok rahat algılayabiliyor. Çevresinde olup bitenleri çok iyi gözlemleyebiliyor. Belki önceki aylarda evet gözlemliyordu, anlamaya çalışıyordu ama artık yeni şemalar oluşturuyor. Mesela yaptığı bir davranışı tekrar yaptığını görürsünüz. Mesela yatarken ayağı tepesinde dönen çıngırağa değdiğinde çıkan sesi duyar ve bu şema oluşturmaktır ve bebek onu tekrar eder. Çünkü tekrar et, etmesinin sebebi öğrenmiş olmasıdır. Bebek öğrendiği şeyleri tekrar ederek pekiştirir. Yani bu bilişsel gelişimin desteklendiğini gösterir. Burada bu nedenle ebeveynin bebeğine olabildiğince etkileşimli oyunlar oynamasını çok kıymetli buluyorum. Buna kitaplar dahil, sesli oyuncaklar olabilir, e, renkli kitaplar olabilir, doğa gezileri olabilir. Yine duyularının gelişimi çok kıymetli bilişsel gelişim için. Çıplak ayakla doğada yürümesini çok e, önemsiyorum ben. Doğaya çıkın ve bebeğinize o ilk adım ayakkabıları da hayatına girmeye başlayacak ailelerin. Çünkü artık e, ayaklandı diye ilk adım ayakkabıları alınır. Bunu tabii ki alın, tabii ki edinin. E, fakat olabildiğince duyularının gelişmesi için ellerini avuçlarının içine doğadan e, her şeyi verebilirsiniz. Ve bu duyularını destekleyecektir. Yine ayaklarını çıplak ayakla farklı yüzeylere, pütürlü e, ya da
Kaygan.
kaygan ya da farklı yüzeylere değmesini sağlayın ki duyuları ve bu sayede de bilişsel gelişimi desteklensin diyorum.
Evet, harikasın. Ee, aslında biraz da ben e, yine nesne devamlılığının devamından e, bahsetmek istiyorum. Yine bir objeyi sakladığımızda onun var olmaya devam ettiğini e, bilir. E, ya da e, bir oyuncağı bir kutunun içine kapattığınızda onun e, orada olduğunu ve e, artık dışarı çıkması için kendisinin arayış içerisine girmesi gerektiğini bilir. Yine e, dokuzuncu ay için önerilerde bulunmamız e, şöyle kıymetli olacak. Çünkü artık biraz daha bu gelişim alanları gelişti ve e, biraz daha hitap etmek gerekir gelişim alanlarına. E, yine birlikte kitap okuyabilirsiniz. Belki nesne saklamacı oynayabilirsiniz artık yeni bir oyun önerisi olarak e, nesne devamlılığına da destek olması açısından. E, kitap okurken siz e, o da kitabın resimlerine bakmak isteyecektir. Belki banyo kitapları artık hani e, biraz daha e, işin içine girebilir ya da kalın kapaklı kartonlu e, kitaplar da verilebilir hani yırtılmamasına karşı. E, bunlara bakar, e, vurur, onlardan ses çıkarmaya çalışır, onları tanımaya çalışır. O anlamda bilişsel gelişimi desteklemek açısından çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Evet, söylediklerin harikaydı Cemre. O halde dil gelişimine bakalım.
Bakalım.
dokuzuncu ayda bebeğimizin dil gelişiminde neler oluyor?
Bakalım neler oluyor. E, çoğu zaman e, artık dokuz aylık bebeklerde anlamsız kelimeler yavaş yavaş mırıldanmaya dönüşür. E, sıklıkla bu şekilde bebeklerin mırıldandığını duyuyoruz. Yani bu çocuk bir şey söylüyor, bu bebek bize bir şey anlatmaya çalışıyor ama ne diye e, çok fazla aileler düşünür. E, bazıları aslında ebeveynlerinin, e, etrafındaki kişilerin söylediği kelimelerin bazı hecelerinin tekrarıdır. Yani aslında öğrendiğini e, içeride sindirmeye çalışıyordur. E, anne, baba gibi, mama gibi belki e, basit kelimeleri artık yavaş yavaş e, söylemeye başlayabilir. E, bebeğin artık e, dili anlama yetisi de gelişmiş olduğu için e, mesela e, bir oyuncağını sorduğunuzda, mesela nerede e, oyuncağın, e, nerede araban diye sorduğunuzda bebek onu artık parmağıyla e, gösterecek e, durumda olmuş olur dokuzuncu ay içerisinde.
Evet, bu söylediğin çok kıymetliydi Cemre. Artık isteklerini ağlamadan ifade etmeye başlar.
Evet.
Önceki aylarda bizimle iletişim kuramadığı için ağlamasının tonu farklıydı. Acıktığında farklı ağlıyordu, üzüldüğünde farklı ya da huzursuzlandığında farklı ağlamalar geliştirmişti. Artık iletişime geçtiği için bizim bize isteklerini ağlamadan ifade eder. Bu da tabii ki cümlelerle değil, cümleler henüz yok, kelimeler yok. Bunu da işaret ederek olabilir. İşaret parmağıyla mesela su istediğinde ya da bir şey istediğinde size gösterir. Ya da bir oyuncağını istiyorsa işaret parmağıyla orayı göstermeye başlar. Ve bu işaret parmağını kullanması, ağlamadan bir şeyleri ifade etmeye çalışıyor olması gelişimsel basamak açısından bizim için çok kıymetlidir.
Kesinlikle.
Evet Cemre, o halde şimdi de bakalım sosyal duygusal gelişimi bebeğimizin nasıl?
Bebekler dokuzuncu ayda e, şey dedik ya az önce Hatice, yavaş yavaş yürümeye başlarlar, bunun için deneme girişimlerinde bulunurlar. Aslında bu denemelerde sosyal, e, duygusal gelişim alanını da destekleyecek çok fazla e, veri elde ederiz. Şu şekilde mesela e, denemeler başladı. Artık ben bir şeyleri yapabiliyorumu anne babaya gösterme vakti. E, böyle zamanlarda dönüp şöyle bir bakar. E, acaba beni izliyorlar mı? Beni kontrol ediyorlar mı? Ben bunu yaparken beni görüyorlar mı? E, bu bebekler için çok kıymetlidir. E, çünkü onun için e, ebeveynler güvenli bir e, sığınak, güvenli bir üs deriz aslında biz. Hani daha böyle e, bilimsel bir dil olacaksa güvenli üs olarak görürler e, ebeveynlerini bebekler. Ve e, yeni şeyler keşfetmeye, yeni beceriler gelişmeye devam ederler. E, bebek bu şekilde baktığında ona şu şekilde e, destek olmak inanılmaz önemli geliyor benim için. E, gülümseyerek önce bir desteğimizin e, ilk, e, şeyini vermiş olalım. E, ilk adımını atmış olalım destek anlamında. Sonra evet ayağa kalkmak için çabalıyorsun. Bu çaban çok güzel. Evet yavaş yavaş yürümeye başlamak istiyorsun gibi e, aslında yaptığı hareketleri ona anlatmak ve böylece hem güvende olduğunu ona hissettirmek hem de bu yeni becerisini geliştirmek için de cesaretlendirmek çok kıymetli.
Evet, söylediklerine katılıyorum Cemre. Harikaydı hepsi. Ben de paralel olarak şunu eklemek isterim. Burada ayrılık kaygısından bahsetmiştik ve yine nesne devamlılığı bilişsel gelişime bir atıfta bulunacağım.
Hı hı.
E, burada az önce senin söylediğin gibi nesne devamlılığı artık gelişmeye başladı. Siz farklı bir odadayken sizin kaybolmadığınızı yavaş yavaş anlamaya başladı. Siz onun yanına geldiğinizde, siz o ortamdan uzaklaştığınızda bebek öncelikle tabii ki kaygı duyacak ve bu kaygı çok sağlıklıdır. Biz bunu bekleriz. Bu olması gerekendir. Ama siz o ortama tekrar geldiğinizde daha çabuk sakinleşecek. Çünkü nesne devamlılığı da gelişiyor bir taraftan. Bilişsel gelişim de ilerliyor. Bu ilerleme sayesinde siz içeri geldiğinizde ya da bebeğinizin uzağınızdayken yanına geldiğinizde onu sakinleştirmeye çalıştığınızda şunu göreceksiniz. Bu süreç daha çabuk e, hallediliyor. Yani bebeğiniz belki önceki aylarda daha yüksek ağlamalar yaparken sanki biraz daha hızlı sakinleştiğini, yani güvende hissettiğini fark edeceksiniz.
Böyle olduğunda güvenli bağlanmanın da tam olarak, e, olduğunu ve, e, yerinde olduğunu da söyleyebiliriz Hatice. Yani zaten bizim beklediğimiz durum, e, ebeveyn aynı ortamda değilken, e, sonrasında ebeveynin gelmesi ve bebeğin çabuk sakinleşmesi. Bu da, e, eşittir demek oluyor ki güvenli bağlanma gerçekleşmiş.
Evet Cemre, tam olarak böyle. Çok güzel toparladın. Sevgili aileler, dokuzuncu ayda bebeğimizin gelişimini tüm detaylarıyla sizlere anlattık. Bizim yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bu podcast'te değinmediğimiz ya da sizin yine farklı gözlemlediğiniz durumlar varsa bizlere danışabilirsiniz. Bizler hep Kidolog'da e, sizleri bekliyor olacağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar Cemre. Senin eklemek istediklerin varsa seni dinleyelim. onuncu ayda görüşmek üzere diye bir kapanış yapalım.
Evet Hatice, dokuzuncu aydaki serüvenimiz de bu şekildeydi. E, bütün serüvenleri izlerken aslında ne kadar heyecanlı olduğumuzu tü-, e, tekrar tekrar sürekli olarak söylüyoruz ama bu ayda da yine çok heyecanlandık. Artık bebeğimiz birinci yaşına da yaklaşmış, e, durumda. Bakalım bir sonraki ayda bizi neler bekliyor. Yine ebeveynlerin bebeklerinde gözlemledikleri durumları, e, sorması ya da akıllarındaki soru işaretlerinin giderilmesi için biz yine Kidolog'da onları bekliyor olacağız. E, kendine çok iyi bak. onuncu ayda görüşmek üzere.
Kendine çok iyi bak Cemre. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Kidolog, bilinçli ebeveynler, mutlu nesiller.